Bir Tarım Raporu programından merhaba değerli izleyiciler. Eskişehir'deyiz ve Eskişehir'de Keskin Et Entegre Tesislerindeyiz ve yanımızda bu tesisin genel müdürü Ali Osman Keskin var. Ali Osman Bey, Keskin Et Entegre Tesisleri kurumsallaşmasını bitirmiş. Eskişehir'in köklü ve önemli firmalarından bir tanesi. Efendim, hayvancılık ne zaman başladı, nasıl başladı? Biraz bu tarihsel süreçten bahseder misiniz?
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz Eskişehir'de 1977 yılından itibaren Kurul Başkanımız Ahmet Keskin'in bu temel taşları oluşturarak büyükbaş ve küçükbaş besicilik, tarım faaliyetlerinde hizmet gösteren, daha sonra 99 senesinde perakende sektörüne adım atan ve bununla birlikte marketçilik alanında Eskişehir ili içerisinde faaliyet gösteren, bundan mütevellit kaynaklı olan işte et ve et ürünlerinin tedariği, satışı, bu sebeplerle biz 2003 yılında da şu an bulunduğumuz et entegre tesisimizin temel taşlarını oluşturarak faaliyetlerimize başladık.
Evet. Peki hayvancılığa başlamak nasıl başladı efendim? Biraz bu süreçten bahseder misiniz?
Yani bu süreç dediğim gibi kurul başkanımız Ahmet Keskin'in daha önce vakıf olduğu konudan dolayı ve daha önce Eskişehir iline göçümüzden önce de devam ettirdiğimiz bir süreç olduğu için besicilik üzerine ve kurban hizmetleri üzerine biz Bu sektörde devam etme kararı ve bu işe yönelme eğilimine girip faaliyetimize başladık.
Evet. Kurbanlık noktasında hakikaten çok önemli bir merkezsiniz.
Evet.
Aynı zamanda Türkiye'de ilk defa online kurban satışını gerçekleştiren firmasınız.
Tabii tabii.
Biraz da bundan bahseder misiniz efendim? Bu fikir nasıl doğdu, nasıl gelişti? Hangi alanlarda hizmet veriyorsunuz? İnsanlar nasıl bir hizmet alıyorlar? Biraz daha.
Biz Eskişehir ili içerisinde vatandaşlarımıza vacip olan kurban kesimi için yardımcı oluyoruz. Bu kesimlerimizde burada olmayan veya burada ikamet etmeyip ailesi burada ikamet eden aileler için kolaylık olması babında Türkiye'de ilk online satışa başladık.
Evet.
Ve bu online satışla birlikte beklediğimizin üzerinde ve bizi tatmin eden bir düzeyde talep olunca devamlılığını sağlayarak pandemi döneminde dahi biz online satışa devam ettik. Tüm vatandaşlarımızın bizzat kişiler tarafından, kurbanı kesilecek kişiler tarafından vekaletleri alınır. Bayramın birinci günü kurbanları kesilir. Bu kurbanlıkların kan akımı işlemi gerçekleşirken vatandaşlara vekaletlerinin verilme anından hayvanın can verme anına kadar tüm her şey kayıt altına alınarak bizzat şahıslara gönderilir. Daha sonra biz hayvanların dinlendirme ve soğutma işlemini yaptıktan sonra paketleme işlemini yapıp ve hazırladığımız ürünleri kıymalık, kuşbaşılık, haşlamalık et ve sakatat ürünlerini hissedarlara paketli şekilde evlerine kadar teslim edip onları rahatlıkla dini görevlerini yerine getirmesi için yardımcı oluyoruz. Bunun haricinde tabii online'ın haricinde bizim sektördeki en temel taşımız kurbancılık olduğu için vatandaşlarımız kendi hissedarlarıyla veyahut da hissedarı yoksa bile kendi başına burada hissedar grubu oluşturularak kurban kesimi için namazı mütakip kesime gelip beğendiği hayvanın kulak küpesi kontrol edildikten sonra vekalet işlemini yine kendisi bizzat verip hayvanını aracına kadar el değmeden temiz bir şekilde ön soğutma yapılarak teslim ederek hizmetini almaya devam ediyor bizim burada.
Evet. Evet, çok önemli bir hizmet.
Evet.
İnanıyorum ki önümüzdeki yıllarda hem örnek teşkil edecek Türkiye'ye hem de bu alanda size daha bir dinamizm katacak.
Evet.
Peki efendim, bir yandan et entegre tesisleri, bir yandan da üretim devam ediyor, hayvancılık devam ediyor.
Evet.
Üretim yerimiz neresi efendim? Nerede çiftliklerimiz? Biraz da ondan bahseder misiniz?
Bizim totalde 3 tane çiftliğimiz var. Çiftliklerimizde büyükbaş ve küçükbaş besicilik yapıyoruz. Kütahya il sınırı içerisinde bir tane çiftliğimiz var. Şu an bulunduğumuz tesisin yan tarafında besihanelerimiz var. Ve bizim ilk yerleşkemiz olan Mahmudiye ilçesinin İsmet Paşa Mahallesi'nde hala faal olarak hem tarımsal alanda hem besicilik alanında faaliyetlerimizi sürdürüyoruz.
Evet. Peki et entegre tesislerinden de biraz bahsetmek istersek Eskişehir'deki tek resmi et entegre tesisi. Biraz da bundan bahseder misiniz? Eskişehir potansiyeli oldukça yüksek bir il ama siz teksiniz. <laughs> Biraz da bundan bahseder misiniz efendim?
Evet. Yani dediğim gibi 2003 yılında temelleri atılan tesis çeşitli hizmetler verdi. Daha önce 2007-2008 yıllarında Türkiye'nin belli başlı askeri kurumlarına tedarik sağladı. Bunun haricinde Eskişehir ilinde tüm vatandaşlara hizmet vermeye gayret etti. Bununla birlikte kendi marketlerinde et ve et ürünleri olan reyonlarda satışları yapıyor. Daha sonra bakanlığımızın işte vermiş olduğu 5996'lı kanun gereği modernizasyon istendi. Avrupa Birliği standartlarına taşınması istendi. Kendi öz sermayemizde hiç kimseye külfet olmadan kendi başımıza modernizasyonlarımızı gerçekleştirdik. 2013 yılında bakanlığımızın yine onayını alarak resmi olarak Eskişehir'de tek Avrupa Birliği standartlarında olan kesimhane olarak faaliyetimizi sürdürüyoruz.
Evet. Peki efendim ne kadar bir büyüklükten bahsediyoruz? Tesisimizin kapasitesi nedir? Biraz da bundan bahseder misiniz Ali Osman Bey?
Ya tesisimiz günlük kesim kapasitesi 250 hayvana kadar kesip soğutabilme kapasitesine sahip ve ön muayene ve sonrasındaki muayeneleri yapılarak halka gerçekten yiyebileceği ürünü bizim yönetim kurulunun vermiş olduğu en önemli misyon olan yiyebileceği ürünü tüketmesini sağlayarak hizmet veriyoruz. Dediğim gibi hem burada Tarım İl Müdürlüğümüzün sorumlu veteriner hekimi, bununla birlikte bizim bünyemizde sürekli olarak bulunan veteriner hekimimiz mevcut. Vatandaşlarımız buraya geldiği zaman hayvanlarını kesim anını, kesim sonrası tamamen el değmeden Avrupa Birliği standartlarındaki kesimhane ile ister yakından isterse özel bölümden izleyip takip edebiliyor. Elektronik ortamda tartım yapılıyor. Çünkü tartım çok önemli bir konu olduğu için Müsaade etmediğimiz için hiçbir oynamaya direkt elektronik ortamda elektronik fişlerle tartım yapılıp ondan sonra soğutma işlemi yapıldıktan sonra kendisi almak isteyen esnafımız kendisi veya aracı müsait olmayan esnafımıza da biz nakliye işlemini gerçekleştirip ürünlerini teslim ediyoruz.
Evet. Evet. Efendim bildiğim kadarıyla tesiste et işleme de yapılıyor. Bu noktada Keskin Et Entegre Tesisleri olarak neler yapıyorsunuz efendim? Et ürünlerini mamule hangi ürünlerde çevriliyor?
Tabii şimdi biz zaten kesim işlemini gerçekleştirdikten sonra bizim en büyük şeyimiz her şeyi üretimden tüketime vatandaşlara biz sağlayalım. İnsanlar bizim yediğimiz ürünün aynısını yesinler. Yani biz burada kemiksiz yaptıktan sonra tezgahlarımıza göre sevkiyatlarımız oluyor. Onun haricinde ileri işlem olarak tabir edilen işte sucuk, pastırma, kavurma, köfte bu tarz ürünlerin de üretimini yapıp kendi marketlerimizde, kendi ürünlerimizin isminde satışımızı gerçekleştiriyoruz.
Evet. Tabii bahsettiniz. Burası Avrupa Birliği normlarında bir tesis. Ona göre hijyen şartları, ona göre muhafaza etme şartları olağanüstü bir şekilde gerçekleşiyor.
Tabii.
Zaten hem Tarım Bakanlığı hem de kendi veteriner hekimleriniz gerekli kontrolleri yapıyor. Peki efendim, tabii şu an hayvancılık piyasası hakikaten zor bir virajdan geçiyor. İşte nedeni kuraklık, yeteri kadar ham maddelerin olmaması ve dünya genelindeki yaşanan hem ekonomik hem de maalesef askeri olaylar bu anlamda sektörü biraz zor bir duruma soktu ama ümitliyiz inşallah iyi olacak.
Evet. İnşallah.
Sayın Bakanımız da dün süt fiyatlarını da açıkladı. İnşallah hayırlı uğurlu olur.
Aynen. İnşallah. Buradan süt üreticisi biz yapmıyoruz da süt üreticilerine hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Evet.
İnşallah istedikleri olmuştur yani.
İnşallah. Peki bu projeksiyonda baktığınızda hayvancılığı nasıl görüyorsunuz? Eskişehir ölçeğinde hem Kütahya'da bir beshaneniz var, hem burada iki tane beshaneniz var. Nasıl bakıyorsunuz efendim? Yani bu işi ciddi anlamda yapan bir firma olarak.
Valla <clears throat> besicilik anlamında gerçekten özellikle maliyetler çok zorluyor. Zorladığı için hani biz tamam bu işin bir ayağındayız ama bu iş çok büyük bir ayak. Yani herkesin her alanda desteklenmesi ve her şeye herkesin bir arada hareket ederek ve özveriyle davranarak bir şeylerin üstesinden gelmesi gerekiyor. Ama ve lakin dediğimiz gibi insanlar besiciliğe Özellikle maliyetler arttığı için uzaklaşıyor.
Evet.
Bugün köylü uzaklaştıkça, arz talep dengesi birbirini karşılayamadıkça ister istemez yani belli bir periyoda oturamıyor.
Evet.
Yani bugün her şey zamlandığı zaman bakıyorsunuz insanlar belli başlı şeyleri tüketemez pozisyona geliyor. Tüketemediği zaman istediği değeri görmüyor.
Evet.
Özellikle besiciler bu konuda çok şeyler yani zor durumdalar. Yani işte sütçülere belki bu yapılan son zamdan sonra tatminkar bir pozisyona gelmiş olabilirler. Ondan tam sütçü olmadığımız için vakıf değilim ama yani bizim her şeyi gerçekten geleceğe ve insanlığa hizmet olarak yaparsak bir şeylerin düzelebileceğine inanıyorum.
Evet. İnşallah. Yani dediğiniz gibi hakikaten Türkiye'de hayvancılık şu an belki dünyada yaşadığı sorunlardan dolayı zor bir yoldan gidiyor.
Aynen.
Ama bizde küçük başla büyük baş dışında herhangi bir alternatif olmadığı için bunu da en doğru şekilde yapılması gerekiyor.
Aynen.
Peki efendim, bu zor bir yolda olmasına rağmen projeler var mı? Yani bu anlamda tesiste, teknolojik anlamda ya da yenileme anlamında da ilerleyen projeksiyonlar için Keskin grubun bu anlamda bir projeleri de var mı?
Tabii tabii. Yani Keskin grup olarak biz gerçekten yani bugünlere şu anın oluşan pozisyonlarına hani eskaza veya yanlışlıkla gelişen bir durum yok. Burada tamamen emekle, çabayla ve herkesin, tüm aile bireylerinin özverisiyle gelinmiş bir noktadayız. Yatırımlarımız tabii devam ediyor. Kütahya ilinde şu anki bulunan tesislerimizde tamamen Avrupa Birliği'ne uygun, tamamen steril ortamlar, hayvan refahının yüksek olduğu, hayvan refahının en iyi şekilde sağlanabildiği tesis, besihaneler kuruldu. Efendime söyleyeyim, zaten dediğim gibi fabrikamız tamamen Avrupa Birliği standartlarına taşındı.
Evet.
Hakeza ihtiyaç dahilinde yine yapılabilecek çeşitli yatırımlarımız, çeşitli planlamalarımız mevcut.
Çok güzel. Peki efendim, et işliyorsunuz. Hangi ürünlere dönüyor daha çok? Yani sucuk, pastırma tipi mi yoksa farklı ürünler de var mı bunun yanında? Biraz da ondan bahseder misiniz ürün çeşitliliği noktasında?
Ürün çeşitliliği noktasında biz her türlü sektöre hizmet veriyoruz. Yani bugün yeme içme sektörüne de tedarik sağlayıp hizmet veriyoruz. Çeşitli illere sevkiyatlarımız mevcut. İşte İstanbul pazarında mevcutuz. Efendim Gebze, Bursa, Yalova, Ankara, Afyon.
bölgelerinde mevcut faaliyetlerimiz devam ediyor. Ama ileri işlenmiş ürünlerde tamamen kendimize öz, kendi kalitemize değer veren ürünleri kendi tezgahlarımızda satıyoruz. O da Eskişehir ili içerisinde bulunan 10 tane perakende hizmeti veren marketimizde gerçekleşiyor. Bu marketlerimizde sucukta iki çeşit ürünümüz var. Mesela birisi mangal tipi, birisi ev tipi dediğimiz tipte.
Evet.
Herkesin, yani ufak çocuktan yaşlılara kadar yiyebileceği, yerken rahatsız olmayacağı bir şekilde bir kaliteli bir ürün çıkartmaya özen gösteriyoruz. Dediğim gibi lokantalarda veya diğer hizmet sektöründe bulunan tüm yerlere ürünlerimizi tedarik ediyoruz. Onlara hizmet vermeye çalışıyoruz. Onun haricinde ağırlıklı olarak bizim burada karkas diye tabir ettiğimiz sevkiyatlarımız mevcut.
Evet. Tabii onu artık kasaplar ya da diğer tesisler alarak kendileri işliyorlar.
Tabii onlar kendileri işliyor.
Mamul haline döndürüyorlar.
Yani gönderdiğimiz, yani bizim burada dış kesim dediğimiz ürünü de biz karkas olarak teslim ediyoruz. Esnaf onu satış hızına göre kendisi hazırlayıp tezgahında satıyor. Ama işlenmiş üründe biz dediğim gibi kendi mağazalarımızda kendi müşterilerimizin, yani Eskişehir'inde alışveriş yapan insanların gerçekten damağına hoş bir ahenk bırakıp bu ürün de güzelmiş diyebileceği ürünler çıkartıp burada devam ediyoruz.
Evet. Son olarak şunu da sorayım. Bu entegre tesisi istediğiniz kapasitede ya da istediğiniz verimde çalışıyor mu efendim?
Ama maalesef çalışmıyor. Yani biz burada <clears throat> dönemsel, yani hiçbir zaman tesisimiz %100 kapasiteyle çalışamadı. Çünkü lojistik anlamında çok pilot bir bölgeyiz.
Evet.
Özellikle belli başlı illere yakın mesafede olduğumuz için çok fazla dış alım oluyor. Hani biz normalde Eskişehir'in tek kesimhanesi olan ve 800 binini geçmiş bir nüfuslu ilde randevulu herkese işte belli bir saat vererek çalışmamız gerekirken biz burada %25-30 kapasiteyle çalışan, hizmet vermeye çalışan, hizmeti de hala en iyi şekilde işte istediğimiz kapasitede olmasak bile insanların yani kesim yapan insanların refahı, hayvanın refahı, bunlardan taviz vermeden devam ediyoruz.
Evet.
Ama dediğim gibi işletme olarak gerçekten Maliyetlerden dolayı bayağı bir boğulmaktayız. Ama sabırla devam edip bir şeyler yapmaya, hareket sağlamaya devam etmeye çalışıyoruz.
İnşallah böyle bir tesisin en azından %60-%70 kapasiteyle çalışması gerekiyor.
Aynen.
İnşallah o da olur efendim.
Yani Eskişehir'in de zaten %60-%70'e çıkarsa bu tesis Eskişehir'e bir değil, iki tane, üç tane kesimhane lazım. Ama işte siyasi rant olduğu için artık herkes seçimde kesimhane yapacağım vaadi bulunuyor. Ama dediğimiz gibi yani biz burada boş bir işletmeyiz. İşin gerçeği hani amiyane tabirle biz boş bir işletmeyiz.
Evet.
Çünkü günlük 20 tane hayvanla kimse bu maliyetlerin altından kalkamaz.
Kalkamaz tabii, doğru söylüyorsunuz. Ben Allah yardımcınız olsun. Hakikaten kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür.
Yani bu tip tesisleri Türkiye genelinde geziyoruz. Hakikaten en azından %60-70'lerle çalışmalı ki maliyetlerini de kurtarmalı.
İnşallah.
İnşallah gerekli denetimler, gerekli hassasiyetler gösterilerek bunun da önüne geçilir.
Valla onlar için gerekli konuşmalar yapıyoruz. İnşallah dediğiniz gibi onlar da olarak en azından insanların ne yediği belli olsun.
Evet.
Nasıl et tükettiği veya evine, çocuklarına ne yedirdiği belli olsun da varsın bizim burası boş kalsın.
Değil mi? Yani o da çok ayrı tartışılır bir konu maalesef ki bazen et alınıyor ama işte ne eti alınıyor, nasıl alınıyor bilemiyoruz biz de maalesef. Evet değerli izleyiciler, <laughs> Eskişehir'in önemli firmalarından, kurumsal <laughs> firmalarından Keskin Et Entegre Tesislerindeydik. Bu tesisin genel müdürü Ali Osman Keskin'den tesisimizle ilgili bilgiler aldık. Tabii Keskin bir grup olaraktan çok büyük bir aile. Hem market zinciri noktasında, hem şarküteri noktasında, hem besihane, hem de kesimhane ve et işleme noktasında Eskişehir'in tek ve en önemli kurumlarından bir tanesi. Kendisine verdiği bilgiler için Ali Osman Bey'e de çok teşekkür ederiz. Biz de kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz efendim.
Biz teşekkür ederiz. Estağfurullah, her zaman bekleriz. Teşekkürler.
Başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun efendim.
Teşekkürler. Sağ olun.